Merhaba sevgili dostlar.
Merhaba sevgili dostlar. Efsane bir videoyla karşınızdayız. Çılgın ekip burada. Birazdan koskoca havuzu acı, pul biberlerle ve buzlarla dolduracağız.
Onun
Bugün acı ve buz dolu bir videoyla karşınızdayız. Suyun üzerinde köylü vampir oynayacağız.
Aa!
Bak onu yaparsan olmaz işte Emre.
Abasa!
Kendi yaptı.
Oğlum gözümüze giderse bak.
Yapma. Yapma.
Vallahi gözüme girdi.
Bu nasıl açılıyor şey?
Sen başlattın.
Ben sana yüzünü atmadım.
Yüzüme atmadım mı bakmayın. Bak.
Aha yandı.
Yapma.
Video baş. Vallahi kör oldu.
Video başlamadan cezayı çek.
Bak.
Ya yaptığınız işin...
Kaşarlık yaptı gördün mü? Ben daha dokun.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sefa'yı hastaneye kaldırıyoruz.
Gözüme bak gözüme. Nasıl yakıyor? Bir çuval acı biberimiz var ama öyle böyle bir acı değil. Gözüme bir tanesi girdi bak. Bir tek tanesi bu hale getirdi.
Bak bak.
Birazdan ne yapacağız biliyor musunuz mu? Bunun hepsini havuza dökeceğiz.
Şaka.
Havuzun üzerinde köylü vampir oynayacağız. Elenenlerin hepsi acı biber dolu havuza düşecek. Suya düştüğünde acıdan dolayı gözleri yananlar serinlesin diye buzlarımız da var. Buzları ve acıları havuza dolduracağız. Birazdan havuz kıpkırmızı olacak. Şimdiden milletin gözü yanıyor arkadaşlar. Gel. Komple havuzumuzu acı biberle dolduruyoruz.
Tahriş oluruz bak vücudumuz. Tahriş olur vücudumuz.
Yemin et. Daha beter olacak.
Vücudumuz tahriş olur.
Döküyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün havuzu kıpkırmızı biberlerle dolduracağız çuval çuval. Havuzumuz kan gibi olacak. İçine de buzları doldurup köylü vampire başlayacağız. Arkadaşlar suya pul biberimizi döktük çuvalla. Suyun içerisine ayrıyeten bir şey daha döktük. Onu söylemeyeyim, siz tahmin edebilirsiniz. Söylemeyek dedik.
Tamam pardon.
Tamam.
Suyu serinletmek adına buzluyoruz. Buzluyoruz. Buzlar şoklu arkadaşlar. Kolay kolay erimeyen buzlardan. Muhtemelen su buz gibi olacak. Bir yandan acı biberden dolayı yanacağız. Bir yandan buzdan dolayı donacağız. Böyle bir video yok. Sandalyelerde sırt üstü, adrenalin dolu bir video sizleri bekliyor. Sakın ayrılmayınız. Kartlarımızı karıştırıyoruz. Herkes bir kart çekecek. Kameraya gösterip kendi görecek. Arkasındaki adamlara göstermeyecek. Okey.
Okey.
Çekiyorum, çektim. Kartları sakla. Kameraya gösterdim. Ben bakıyorum arkamdakilere göstermeden. Tamam. Bunu masaya ters bir şekilde koyuyorum.
Biz görmedik.
Güzel.
Şimdi sandalyelere geçiyoruz. Bu saatten sonra herkes birbirini kandırmaya çalışacak.
Vampir misin?
Bakalım köylüler mi kazanacak, vampirler mi? Efsane video başlıyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu rica ediyorum sizden. Kimse ellerini kaldırmasın. Herkesin eli sandalyede olsun. Biraz önce gözlerinizin yanışını hayal edin. Bu suya düştüğünüzde gözleriniz daha beter yanacak. Bu bir. Ve şu an su buz gibi. Buzlar da eridi, bekledik. Hava zaten çok soğuk. Kış geldi. Bu suya düşmemek için etrafınızdaki herkesi büyüleyip kandırmanız gerekiyor. Hazırsanız başlayalım.
Senin
Hasan, sence vampir kim?
Mami vampir.
daha yeni oturmuşuk. Daha yeni. Kimsenin bir konuşması bile yok. Bu mami anamı s**sin.
Yeni başladık oyuna.
Oğlum ne o? Mami bakışları hiç hoşuma gitmedi. O yüzden bak.
Bana hiç bakmadı ki korkudan.
Bilocan, herkese bak ve kimin vampir olduğunu çözmeye çalış dostum.
Kap.
Tamam dostum.
Bence Hasan vampir. Hasan vampir dedi. Hasan kendini savun.
Vampir değilim.
Tamam, çok güzel. Ben bakayım şöyle bir gözlerinin içine herkesin.
Bana bakmadı.
Ulu bakayım. Emre zaten vampir olsaydı şimdiye yırtardı. <laughs> Yapardı. Önceki oyunlardan biliyorum Emre'yi. Ben arkadaşlar Hasan'ın vampir olduğunu düşünüyorum.
Bak hiç.
Savun kendini Hasan.
Değilim kardeş.
Tamam.
Ya Hasan vampir misin değil misin oğlum, soruyorlar sana.
Abi değilim, olsam söylerim. Senden gizli saklım mı var?
Yemin et.
Ben Murat abiden şüpheleniyorum.
Hayırdır?
Mal geri zekalı mısın oğlum sen? Hayır ya, niye kesiyorsun ya?
Kes dedi.
Kendini savun yoksa kesecek bak çabuk.
Ha, ha ben ben köylü değilim. Ya, vampir değilim ben.
El ayağına dolaştı.
Ama ama.
Lan! Lan!
Tamam kesme.
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Emre sen kanka kimi düşünüyorsun? Murat abi sen söyledin mi kimin olduğunu?
Şimdi kanka.
Ha ben ben senden şüpheleniyorum kardeş.
Tamam.
Sefa vampir.
Ben köylüyüm. Ben de senden şüpheleniyorum. Çok kekeledin, çok ortalığı karıştırdın. Sen ne diyorsun Emre?
Ben göremiyorum.
Söyle Emre'nin herkes gözüne baksın baba.
Hadi.
Bana köylü olduğunu inandırsana.
Öyle bir köylüyüm ki Sarıçam'a sırf kendime arsa yapayım köyde yaşamak için dedim.
Tamam, Mami'den şüpheleniyorum.
Arsa yaptım.
Şüpheleniyorsun değil mi?
He, Mami'den şüpheleniyorum.
Öyle köylü mü olur? Villa yapıyorsun. <laughs>
Beni
Sefa! Sefa!
Lan! Lan!
Lan lan! Lan! Lan burada kal!
Oh!
Lan!
Murat abi!
Lan!
Lan dur.
Lan! Lan!
Ben dedi bu istemez diye.
Çıkın çıkın. Ağzına sıçtım seni.
Lan tahtalar düştü oğlum.
Kesmesin bu kırılmaz diye.
<laughs> Demir kırılmış arkadaşlar bakın.
Oha!
Serkan diyordu kırılmaz abi diyordu, çok sağlam diyordu.
Bak bak kırılmış mı? Yamulmuş lan. Ufak bir teknik sorun yaşadık, hiç sıkıntı yok. Böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Tahta mahta yok.
Ya.
Efsane bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi ilk oylamaya geçeceğiz. Herkes az çok birbirini sezdi. Herkes bir fikrini söyleyecek. Kimin vampir, kimin köylü olduğunu düşünüyorsa oylama yapacağız. İlk kişi şimdi suya düşecek arkadaşlar. Kafasıyla beraber cumburlop diye.
Ben, benim şey denge.
Ayaklarımız yandı, ayaklarımız. Hadi Murat abi ya!
Hasan vampir diyenler.
Gerizekalı sen niye eski tutuyorsun?
Hasan vampir.
Yanlış kişi seçti, kendi bilmiyor.
Hasan kaç oy? Hasan vampir dedik.
Hasan vampir.
Üç oy. Sen de mi Hasan vampir diyorsun? Elin havada.
Ben mi?
He, elin havada.
Yok lan, elim ipte benim.
İndir o zaman.
Hasan'ın üstüne oynuyorsunuz.
<laughs>
Bak birinci şüphe yemin yok.
Vallahi billahi yok, ben buna güvendim.
Ben şüphelendim.
Ben sana bir şey... Ben sen sensin.
Yok,
Yemin.
Sefa.
yok.
Ben
Lan yapma yapma.
Del, del, del,
Sefa'dan şüphelendim.
Sefa
Yok, Sefa birbirinizi...
del. Sen ben biliyorum.
ortak. Sefa.
Öyle kandırma lan.
Ben Hasan'dan gerçekten şüphelendim. Tipini biliyorum. Oynadık daha önce onunla. Ha, şüphelendim.
Tamam, Hasan'ı seçtik.
Bilo bir dur.
Sefa diyenler.
Bilo bir dursun. Bilo bir dursun.
Kimse kaldırmıyor bende.
İki kişi Sefa.
Niye arkadaşlar?
Tamam Hasan. Hasan elendi.
Üç kişi. Üç kişi Sefa oldu.
O zaman uyuyoruz. Uyuyun. üçe üç kaldık Hasan'la.
Hadi.
Yarraydık dedik. Vampir yok.
Herkes uyusun. Vampirler köye insin, bir kişi elesin. Ben size dedim ki oğlum Hasan'ı eleyek dedim. Şimdi köylülerden birini
Sensin vampir.
Bana ne diyorsun, ben Hasan dedim.
Siz niye ben eliyorsunuz?
Sensin vampir çünkü.
Ben Murat amcanın gazına geldim.
Lan ben değilim diyorum, ben değilim. <laughs> Şimdi herkes kimin ne mal olduğunu
He?
Murat amcanın gazına geldim.
anlayacak.
Herkes uyusun.
Vampirler gözünü açsın. Tamam, şu an herkes gözünü açabilir. Vampirler bir kişiyi seçti.
Kim eğlendi?
Ne oldu? Ben değil mi?
Ben.
Ben ağzına sıçayım, sensin. Ben elendim değil mi? Ben elendim.
Yukarı bak.
Bak ben eğlenmiş ben.
Bir şey diyeceğim.
Oo blok çalı. Oo blok çalı verediler.
Abi sen niye direkt sesliyorsun?
Bilo yandı. Bilo yandı Bilo.
Gözün yandı.
Kim lan eledi beni?
Sen eleyenler var ya şerefsizler.
Sen köylü müsün?
Hedefi görüp üstünden
Ben koyayım
Bir şey söyleyeceğim.
gidersen bana güven.
vallahi ben bir beş verelim.
Bak Mami.
Bak benimkini
Ben değilim.
Hedef üstünden şaşmaz.
Kim
e, söyleyin
Ya
lan dedi ki
keseceğiniz zaman.
siktir git, ben sana inanmıyorum.
Bilocan? Kim dedi lan?
Bana inan.
Çünkü bende şey var biliyor musun?
Kim dedi? Eğer ben de Bilocansam bunun intikamını alacağım.
Bana güven. Murat abiden.
Terbiyesizler bana pusu kurdular. Demek ki beni sevmiyorlar. Ama intikam alınır. Havuz çok kötü, bildiğiniz gibi değil. Her yerim yanıyor.
Vasiyetini bırak. Kimden şüphelendin giderken?
Kimden?
Bu yaptı.
Ananı.
Ben mi?
Hasan'dan mı şüphelendin?
Hasan'dan şüpheleniyor.
Ben Allah var ilk başta Hasan'dan şüphelendim. Çok donuk oynuyordu. Ne oldu sana? Düşmeyeceksin, düşmeyeceksin, rahat ol.
Yok yok düşmeyi değil.
Psikolojik seninki.
Her yerim uyuştu, şişiyor. Yemin ederim.
Ya aman aman ver
Bir de tutsun.
Sen sen az git dinlen, az dinlen gel hadi.
videoda bir şey mi çıkar ya?
Biraz orada bekle Hasan.
Heh. Kendini topla, psikolojini düzelt.
Her yerim uyuşuyor lan. Her yerim uyuşmaya başladı lan. Karnım, parmaklarım. Yo yo, üşümüyorum ben,
Üstüne bir şey ört.
Bir şey söyleyeyim mi?
üşümüyorum. Uyuştu, uyuştu, her yerim uyuştu.
Bir şey, meyve suyu gibi bir şey var mı?
Tamam kanka, ister istemez şeyden dolayı.
Kanka.
Geç.
Vampir mi söylersen vampirse devam edin.
Vampir miydin Hasan?
Vampir.
Yo vallahi köylüyüm.
Oyun bozuldu, vampirler kazandı.
O zaman
Şimdi dört kişi kaldık. Hasan diskalifiye oldu, hipotermi geçiriyor içeride. Bilocan da zaten elenmişti.
Abi benim için kendini yakma.
dört kişi arasında bir vampir, üç köylü olarak yarışma gitgide kızışıyor. dört tane koltuğumuz kaldı. Bugün burada tek bir kişi yarışmayı kazanana kadar oynamaya devam edeceğiz. Karıştı kardeşim. Sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi su soğuk. Acı biberim, acı biber unuttuk.
Başlıyoruz.
bir şey söyleyeceğim şimdi. Hata yapılırsa, vampir bulunmazsa üç kişi cezasını çekecek, anladın mı?
Murat abi vampir.
Hemen oradan vampir.
Niye de? Deminki stratejiyi yapıyor Murat abi. Benim yaptığım. Dedim ya Murat abi işte vampirler kazanırsa köylüler de elenir. Bulamazsak diyor hepimiz elenirik diyor. Benim deminki dediğim lafı bana diyor.
Bak.
Eee Murat abi.
Abi var ya.
beş dakika mola, beş dakika mola istiyorum.
Daha yeni.
Dalgıç kıyafetimi giyip geleceğim. Soğuk kadar soğuk.
Abi ben konuşmak için
Ağzına sıç.
İnsanlara bakıyorum ben, tepkilerine bakıyorum insanlara şu an.
Kanka.
ben vallahi köylü.
Ben kendi adıma öncelikle konuşuyorum. Ben bu suya düşerim, üstümü çıkartır, elimi yüzümü yıkar çıkartırım. Ölüm yok sonunda. Ben bu oyunda vampir falan değilim.
Ama
Köylü kardeşlerim de kimse köylü kardeşlerime şunu söylemek istiyorum. Ey ahali! Bu köyü kurtarmamız için öncelikle kardeşlerimle birlikte güzel bir şekilde diyalog yapıp köydeki vampiri bulup köyümüzü kurtarmamız ve güzel bir şekilde
Su var ya.
Yalan söyleyemiyor, fark ettiniz mi?
meyvelerimizi yememiz.
Yalan söyleyemiyor.
şimdi ben
Beni yazın, beni gireyim suya da çıkayım. Gideyim arkadaş ya.
köylü müsün?
Köylüyüm. Sapına kadar köylüyüm. Ben emekçiyim. Tarlada da çalıştım ben.
Senin sistem işliyor, demin ben söylediğim şey işliyor.
Tamam. Mami mami.
Hangisi?
Kardeş.
Sen neysin Murat abi söyle.
Kardeş ben. Bak bak baş oynamaya başladı.
Sen neysin abi?
Ben köylüyüm kardeş.
Ben bir strateji yapacağım.
Ya.
Herkes bir strateji yapabilir. Emre, köylüleri, vampiri köyden niçin kurtarmak istiyorsun?
Suya düşmemek için.
Vallahi ben bir an önce düşeyim de çıkayım istiyorum.
Vallahi ben benim derdim de bir şey söyleyeyim.
Zaten düşeceksin.
Benim derdim suya düşmek değil. Dün serim yedim. Şimdi Adana'ya gidip tekrardan da serinleyeceğim.
Bu oyunu kazanırsan hiç düşmüyorsun.
Hastalığını katarak, duygusal duygusal oynayarak bak.
Allah çarpsın hastalık değil. Ben köylüyüm. Sonuna kadar da köylüyüm. Beni atarsın, elenirim, kurulanırım, gelirim, izlerim.
Bak beni dinle. Bu oyunu kazanma şansın var.
Gerçekten de böyle olacak.
Eğer oyunu tamamen kazanırsan hiç suya düşmeyeceksin. O yüzden iyi bir dolandırıcı olmalısın.
Sefa yalan söyleyemiyor. <laughs> Neden?
Ben Emre'den şüphelenmiyorum. İkiniz kalıyorsunuz.
Niye Emre'den şüphelenmiyorum Murat abi?
Ben biliyorum, Emre'nin ahlakını biliyorum.
Hadi kendin neyse. Emre'yle ben beş yıl boyunca birlikteydim.
Emre, Em, kardeş, Emre başını
Emre'nin ahlakını ben de iyi biliyorum.
Sen gerçi iyi yapıyordun vampir olduğunda.
oynatmaya başladı.
Şimdi yapmıyorum.
Ha.
Bu farklı bir strateji mi acaba yoksa?
Kanka vallahi bu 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 buradaki adamların hepsi öyle bir oyuncu ki hangi hareketi doğru onu bilemiyor.
Vallahi ya. Vallahi bak. İstersen bir dakika. Tamam bir dakika. Arkadaşlar ben vampirim, tamam mı? Benim ipimi kessin. Gerçek zaten ortaya çıkacak.
Allah çarpsın beni de vampir diye kessinler. Ben de içeriye düşeyim. Ben de çıkayım kurulanayım, ben de onu istiyorum. Ama bak şu suya düşeyim çıkayım yeter.
Mami'nin vampir olma olasılığı yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş. Ben öyle hissediyorum. Çünkü e, vampir suya düşmek istemiyor.
Heh.
Düşeyim çıkayım diye ters psikoloji uyguluyor. Kuduruyor.
Tamam o zaman oylamaya gidelim.
Murat abi bana kamera arkasında ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Şimdi dedi bak Mami sessizdi sen patır diyordun ya dedi. Şimdi de Mami'ye vampir gelse Mami patır diyecek. Sen sessiz olacaksın dedi. Çıktı adam dedi.
Allah Kur'an çarpsın ben burada o kadar patırdamamın sebebi ilk video tamam.
Yemin yok, yemin yok.
İlk videoda ben sadece hiç konuşmuyordum. Sadece millete bakıyordum. Ne var ne yok diye.
Abi.
Neyse kafanıza göre her şeyi yapabilirsiniz abi. Beni seçebilirsiniz.
Yapma yap, sen sallama.
E seçek ya.
İhtimal yüzde yetmiş beş. Senin ihtimalin
Tamam.
Lan
kendini sen
Mami, Mami.
sallama.
savun. Sen neysin?
Kardeş ben köylüyüm diyorum, geri zekalı mısınız ya? Aynı şeyi söylettiriyorsunuz ya. Vallahi üşüyorum yani.
Güzel oynuyor. Sen de güzel oynuyorsun. Sen de güzel oynuyorsun. Şu anki
E git gelsene diyor güzel.
Hepsi güzel oynuyor işte.
şu an herkes çok iyi oynadığı için ter, teret Mami'den şüpheliyim ama Emre ile Murat abi de köylü diye emin olamıyorum.
O zaman sensin.
Vallahi cidden benden şüphe, niye şüphelendin kanka?
Böyle
Ne yaptım mesela?
Bir şerefsiz sen varsın
ır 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 ır.
Yok.
aramızda.
Sanki suya düşeceksin de böyle şey yapıyormuş gibi.
Allah çarpsın. Yok. Hayır. Ben onu yapmamın sebebi üşüyorum. Kendimi şey yapıyorum. Havayla alakası yok.
E oylama yapak o zaman, hadi yapın.
Yapın abi. Yapsın herkes. Keselim. Neyse.
Arkadaşlar vallahi ben aranızdan birinizden şüphelenmiyorum.
O zaman
Kimseden şüphelenmiyor.
Allah çarpsın ben sadece yalana gerek yok. Senden ilk başta şüphelendim.
Tamam, benden şüphelenebilirsiniz, kes.
Ama e, beni biraz ikna ediyor gibi oldu. Sefa ile Murat abiden de çok fazla şey yapamadım. Ben de bilmiyorum yemin ederim kim ne olduğunu.
Kimse kimseden şüphelenmiyor. Vampir var mıydı kağıtların arasında? He?
Vardı.
Varmış. Aramızdan bir kişi vampir ama çok iyi gizliyor kendini arkadaşlar.
Seç Emre, birini söyle kanka.
bak kardeş, ben Sefa diyorum mami sen. Yani hiç de sakin ol.
Sen kimden şüpheleniyorsun kardeş? Benim şüphelendiğimle şüpheleneceğim mi acaba onu merak ediyorum. Sen kimden şüpheleniyorsun?
Vallahi bir Murat abiden, biraz da senden ilk başta şüpheleniyordum.
Heh bak.
Emre'den hiç şüphelenmedim niyeyse bilmiyorum.
Kanka vallahi ben çok çok.
Köylü galiba. Ya da çok iyi oynuyor, masum oynuyor. Sen kimden şüpheleniyorsun?
Ben Emre'den şüpheleniyorum. Emre sen kimden şüpheleniyorsun kardeş? Dürüst ol baba. Ben de olabilirim, dürüst ol.
İlk başta ben senden şüpheleniyordum ama şu an Murat...
Vallahi bir Sefa çok konuşuyor ama bilmiyorum. Kararsızım. Sen de olabilirsin.
Değilim kanka, değilim de.
Ya Sefa ya sen. Benim ikinizden şüpheleniyorum sadece.
Benden de şüpheleniyor.
Bak.
Ne oldu benden şüphelendin söyle.
Senle beraber bak. Ama o köylü çıkarsa seni elerim.
Murat abi ya da o işte. Eğer gerçekten sen köylüysen ikimiz...
Ben gerçekten köylüyüm.
Tamam, ben de gerçekten köylüyüm. İkisinden biri o zaman.
E ben de gerçekten köylüyüm.
Ta harp kuş beyinlisiniz ya. Adam öyle bir güzel oynuyor ki kafanızı böyle şey yapıyor.
Mami'nin eli.
Bak buna.
Emre senin ana ben. Sen var ya. O nasıl bir adamsın lan?
Mami vampir. Eğer sen vampirsen beni kafaya aldıysan şu an iyisin beni.
Bak. Tamam kardeş, oy verin bana. Kestin ipimi. Ben vasiyetimi bırakacağım.
Yok.
Harbi oy verin.
Vasiyetini bırakma. Birlik olarak birini eleyek. Bak Mami vampir.
Ben köylüyüm ama Sefa'dan da Mami'den de çok şüpheleniyorum.
Oğlum benden şüphelenme.
Gerçekten yüzde elli yüzde elli bir.
Bana baksana be. <laughs>
Yemin ederim.
Lan
Mami işliyor.
Yemin falan yok.
sallama sallama.
Mami işliyor.
Yalan yere gülme. Yalan.
Mami işliyor.
Mami yalan gülüşünden anladım.
Mami işliyor.
Allah Kur'an çarpsın yüzündeki ifadeye güldüm.
Yalan güldü. Mami'nin gülüşünü herkes biliyor.
Mami işliyor.
Yalan gülüşünü de biliyor.
Ben mi?
Gerçek gülüşünü de.
İşliyor Mami.
Ben mi?
Mami, Mami, Mami.
Ben Sefa diyorum.
Mami.
Tamam ben de Sefa diyorum. İkiye iki kaldı.
İki, uyuyun.
Şimdi seni birimizi s**tin vampir de emeğini yok.
Ananı sikeyim.
He.
Şimdi seni s*** de gör diyecekti de diyemedi, utandı.
Hayır. Hayır hayır.
Hadi ben ele, hadi ben ele.
Hayır ben bilerek bak ben bilerek ne yaptım biliyor musun?
Hadi ben ele.
Kendimi yemin ederim harcamamak için vampire bıraktım olayı. İkiniz birden mami dediniz, biz de
Tamam.
Ama bir şey
ikimiz.
Neyse.
Şimdi vampir s**ecek abi.
söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeceğim.
Bak izle.
Arkadaşlar.
Ben ele de Murat abi de.
Bir dakika, yok yok.
Hı.
Sen eğlenmeyeceksin.
Niye? Ben elemez çünkü oklar üzerine alır.
Sen ama bak aramızdan biri giderse
Hı.
Ki gidecek.
ki gider çünkü oylamayı Mami neden sana verdi? Beraberlik. Aynı şeyi ben Murat amcada yaptım.
Mami vampir abi.
Çünkü beraberliği kazandırdı. Vampiri köye getirdi.
Madem ben vampirim, ebenizin
Beni sik...
E hangi
a**eceksiniz. Tamam ben
Beni
eşeğin yüzünden eleniyor?
vampirim.
sikecekler.
Onu da söyleyeyim.
Allah'ım ne günahım
Ben vampirim.
Lan oğlum gidiyor bu lan.
vardı.
Şunu söyleyeceğim bak.
Yok abi.
Hangi eşeğin yüzünden eleniyor biliyor musun köylüler? Murat abi eşek. Niye eşek? Mami zaten vampir. Mami zaten yüzde yüz vampir. En baştan beri şüpheleniyorum.
Ben sana sen bir daha bu oyunu oynama kanka.
Şimdi Mami bir kişiyi eleyecek. Uyuyor.
Bal ya oynama bir daha bu oyunu sen. Sen oyun bu oyunu oynama bir daha. Böyle video da çek.
Serkan.
Çünkü Mami bu yarışmayı kazanmak istiyorsan beni elemen lazım. Bunları kandırırsın, beni kandıramaz. Birini ben bir tavlarım, vampiri buluruz. Ben ele kanka.
Tamam kanka bir şey söyleyeceğim.
Ben ele.
Vampir yenmek istiyorsa vampir kim elemek istiyorsa elesin. Sen bana ikide bir diyor ki beni ele beni ele. Bu oyununda ben vampir değilim.
Niye beni seçtin o zaman usta?
Ben seni seçmedim ki.
Murat abi ikiniz bana oy verdiniz.
Hayır siz ikiniz burada bir pislik yaptınız. Emre sana bana döndükten sonra böyle yaptı Emre bana.
Emre Ers.
Bak dürüst olayım, dürüst olayım.
Bilmiyorum.
Dürüst oluyor ya. Aha kamera önünde söylüyorum. Sen bir benden tarafa döndüğün zaman Emre böyle yaptı. Seni gösterdi.
Hmm.
Yemin ederim.
E, tamam ama oyumu kime verdim?
Bana verdi ama seni seçti bilmiyorum.
Niye öyle bir şey yaptın lan?
Bilmiyorum ta e, şeyini merak ettim.
Oğlum salak mısın? Oylamaya gidiliyor o zaman sen vampir.
Allah Kur'an çarpsın seni gösterdi. Ben orada onun piçliğine güldüm. Hatta Emre'ye dedim ya. Sen nasıl bir piç çocuksun lan Emre dedim ya.
Bu kadar kahvenin içinde yaşayamam. Kendim köylü olduğum halde şüpheye düştüm. Acaba vampir miyim diye. O kadar iyi oynuyorlar. Eleyin abi. Herkes uyusun.
Uyuyun abi.
Kim? Vampir şimdi birini mi elleyecek?
Vampir gözünü açsın.
Niye güldün lan?
Niye gülüyorsunuz lan?
Tamam, şimdi açın.
Tamam.
Kimi seçti?
Kapatıp kapat.
Ben biliyorum.
Kim? Kimi seçti?
Kanka sen beni eledin muhtemelen. Çünkü en... E, he, korktun.
Ben mi eledim? Anası bu oyunu ya bilmiyorsun.
Ha.
Ya seni belki benim üstüme salmak için seni elemiş de olabilirler. Bilmiyorum.
Tabu ben mi lan?
Eğer ki bu çocuğu vampir kimse seni seçip de eğer benim üstüme saldıysa
Şimdi hiç kimse kımıldamasın. Yukarıya bakmasın. Cellat yukarıda gezsin.
Ben bir şey değil.
Kesilecek kişiye sürpriz olsun. Ben şimdi son vasiyetimi bırakıyorum.
Ben sana güveniyorum.
Cellat yukarıda gez.
Ben!
Şeref.
Ben! Hayır!
vasiyetin ne?
Eğer bensem ki benim
Yat yat yat.
He?
Yat.
Mami çıkar.
Tamam. Sen
Yat kardeş yat.
Ben Mami beni eledi diyorum zaten. Kes abi. Bakıyoruz mu yukarı?
Ananı <laughs> herkes Mami Melek.
Dur bekle.
Ya yatsana niye oturmuyorsun ya?
Tamam. Bende sıra. Eğer bensem benim vasiyetim, ben Murat abi dinlemediğim için abi senden özür dilerim.
<laughs>
Ben kendi canımı düşünüyorum.
Senin vasiyetin ne?
Vasiyet mi kaldı oğlum daha?
Sen son vasiyetini söyle.
Ya dur ya bak dur.
Herkes vas vasiyet söylüyor, söyle. Allah Bana geldi. <laughs>
Ben, ben Sefa diyorum.
Neyim Sefa?
Ben düşersem.
Valla.
He.
Aa!
<laughs> Kardeşim.
Yok Serkan!
Kes abi. Kes. Ben gideceğim, Mami beni eledi. Geç.
Aa!
Lan Murat abi mi gitti?
Murat abi! Senin
Oğlum.
sen de mi? Tamam.
Ben köylüydüm işte.
Tam. Tamam.
<laughs>
Nasıl yani?
Geri zekalı, ben düştüğüme göre köylü oluyorum.
Niye Mami seni şaşırtmaca yaptı da beni kesmeyip seni kesti?
Senin kadar var ya.
Oğlum siz
Çünkü benim planı işleyemez.
Ana senin kadar. Oyna kardeş, herkes geri tekrardan başa dönsün.
Demek ki sen şu an bana kafa tutuyorsun. Niye kafa
Ben
Ben bir şey...
tutuyorsun?
mi sana kafa tutuyorum?
Sefacığım. Bu oyunda vampir Sefa. Çünkü bütün şeyler ben ona söyledim.
Değil değil.
Beni kestirdi.
Yok yok, şaşırtmaca yaptım abi.
Ben şaşırtmaca yok.
Bir şey söyleyeceğim Mami şu an.
Ben şaşırtmaca mı yaptım?
Lan.
Lan ne piç adamsın sen ya?
Sefa.
Lan sabahtan beri burada.
Eğer bak sen vampirsen.
He.
Bak benim tek istediğim.
Abi hala vampirsin.
Bir dakika. Ben bu suya tekrardan girerim.
Ee. Tamam.
Ama beni bu sandalyelerine sokma. Ben normal böyle at.
Tamam lan söz. Namus sözü.
Tamam.
Lan.
Nasıl yani, ben ne oldu şimdi?
Dur şimdi bir dakika.
Ay.
Mami bana kafa tutuyor arkadaşlar. Ben Mami'ye dedim ki videoda hatırlayın. Bak dedim ki Mami beni elemezsen.
Sefa senin dediğin hangisi doğru? İlk başta dedin ki Murat abi senden şüpheleniyorum.
Çok sevdim.
Sonra dedin ki Emre dedin. Sonra bana geldin dedin ki yüzde yetmiş beş Mami dedin. Sonra dedin ki Mami yüzde doksan beni seç, beni seç dedin. Kulağıma dedin ki ben dedi şimdi onları tribe sokacağım dedin. Hiçbiri olmadı. Gene Mami, gene Mami. Ben niye ben? Sensin abi.
Değilim lan.
Sensin abi.
Değilim değilim.
Tamam abi, ben Sefa, benim kralı benim şeyimi çeviremez Sefa.
Ben değilim lan. Bir dakika dur şimdi.
E abi çünkü benim üstüme bu kadar oynarsan.
Tamam. Sakin ol, bir şey anlatacağım. Mami beni elemezsen kardeş kaybedersin. Bana yediremem. Ben seni çocukluktan beri tanıyorum. Gülüşünden, şeyinden, hareketlerinden tanıyorum dedim. Başından beri senden şüpheleniyorum dedim.
Allah, eğer ben olsaydım ben seni, ben seni şimdiye elli kere çıkarttıydım.
Sen var ya öyle bir oynuyorsun ki şu an Emre'nin üstüne oynuyorsun.
Yok.
Şaşırtmaca yaptın.
Vallahi billahi ben kimsenin üstüne hiçbir şekilde oynamadım.
O zaman sen
Ben Kur'an çarpsın ben kimsenin üstüne oynamıyorum. Ben sadece burada durdum. Sabahtan beri altıma sıçtım Serkan beni kesecek diye.
beni ikna edemeyeceğini biliyorsun Murat. Yani e, Emre mi o zaman şey?
Yok kanka ben zaten bak ben vampir olsaydım dürüst bir şekilde konuşayım ya.
Yok kardeş, ben namus sözünü aldım.
Ben vampir olsaydım yani neyse onu konuşuyorum şu an. Herkes de konuşacak ama tek ben değil.
Tamam kardeş.
Ben vampir olsaydım abi ilk kestireceğim adam, ilk kestireceğim adam Emre'ydi benim.
Ben kendim düşeceğim zannediyorum. Rahat ol.
Ben Emre'yi seçerdim. Niye Emre'yi seçerdim biliyor musun? Çünkü Emre hep tereddütteydi. Birden bana döneceğini düşünerek Kur'an çarpsın kimse yok.
Tamam, seni işliyor şu an. Sana oynuyor.
Abi beni kesin.
Tamam söyledim mi?
Kesin beni abi.
Söyledim mi? Ben de bir, bir
Eğer şeyse oğlum seni
Kesin. Yok.
dakika bir dakika.
elersek de.
Tamam bak bana pasladı değil mi?
Ben sene beni elerse beni elediniz ya, vampir kazandı.
Bir dakika. Bir dakika. Bana pasladı ya.
Ben bitti, vampir köylü kalıyor. Ya sen vampir köylüsün ya sen, bir tek kendimden eminim.
Tamam bak. Tamam bir dakika dur. Beni bir dinle. Bana pasladı ya.
Dinliyorum abi.
Ben ne dedim? Benim ipim kesilirse vasiyetim mamidir dedim.
He.
Mamidir diye bir şey demedin ki sen.
Dedim.
Dedi.
Aç kayda bak.
Dedi mi bilmiyorum.
Dedi.
Dedim. O yüzden beni
Demişsindir.
E Emre oğlum o zaman
kesmekten vazgeçmiş olabilir.
Ben mi senden vazgeçmiş olabilirim?
sen misin bu kadar takıntıyı amına koyayım?
Peki ben
Ben değilim.
Sen emin sen
Ben
niye Emre
emin.
köylüyüm abi.
şunu söyleyeceğim. Emre ben şunu söyleyeceğim kanka.
Ha.
Sana da onu söylüyorum. Hanginizin vampir olduğunu bilmiyorum. Sadece şunu söyleyeceğim. Ben diyelim ki vampirim.
Evet, vampirsin.
Sabahtan beri elli türlü şey döndü burada. Gitti Murat abi kesildi düştü. Doğru mu?
Ben sana güzel oynuyorum dedim.
Sen ilk başta bana bunu gösterdin. Bana güzel oynuyorsun dedim. Doğru. İlk başta bunu gösterdin kanka. Doğru mu?
Tamam.
Ben bu oyunu hakkıyla oynamam lazım.
Tamam.
Köylü de olsam hakkıyla oynamam lazım. Vampir de olsam hakkıyla oynamam lazım.
Tamam.
Bunu gösterdin. Bunu gösterdikten sonra orada bir gittin, geldin, güldün, eğlendin, pisliğe döndün, hastalığa vurdun falan filan yaptın. Ben bir dakika.
Yok, hala da hastayım.
Bir dakika.
Tebrik ediyorum.
Yok abi. Tebrik et ya da etme. Bana dön ya da dönme.
İpimi keser misin?
Senin niye ipini kestin?
Yok ikna ettin beni, ben şu an senden
<laughs>
Yok hayır.
şüpheli.
Yok yok dur gitme.
İkna Sefa bir şey söyleyeceğim.
Senin sözün var.
İkna etmek değil seni kanka. Sen de var.
Öyle bir ağladın ki.
Hal hayır. Sen de vampir olabilirsin.
Kardeş bir dakika.
Bir şey söyleyeyim. Benim cümlem bitsin. Sabahtan beri bunun yaptıklarının hepsini sen de gördün.
Emre ya sen çok iyi oyunun ya bu.
Benden dinleme. Benden dinleme kanka.
Bir şey bak. Mami çok iyi oynuyor.
Değil mi?
Peki ben mi iyi oynuyorum?
Vallahi billahi çok iyi oynuyor. Mami çok iyi.
Sefa, belki Sefa vampir.
Kanka bak bir şey söyleyeyim mi?
Belki sen vampirsin kanka.
Murat amca da oynadık ya.
Değil.
Ben bak orada ben şunu, eğer ki
Murat amcayı eledi. Aklımızı beni elemedi.
Siz
Sefa giderse Mami olur dedi.
şu an ne senden, senden çok az yüzde altmış yetmiş şüpheleniyorum.
Oraya oraya geçecek mi?
Senden de yüzde kırk elli şüpheleniyorum.
Oraya geçecek mi?
Kanka yalana gerek yok.
Emre'yi mi elek diyorsun?
Yok Emre'ye el eklemiyorum.
Sen Emre'yi elese gene sen kazanıyorsun. Vampir kazanıyor.
Hayır.
Her türlü o kadar.
Ben niye kazanıyorum? Vampir kazanıyor. Ya sen vampirsin ya o vampir.
Sen vampir.
Onu elersek belki vampir çıkarsa köylüler kazanıyor.
Mami bizi dövecek ya. Kendinin vampir olmadığını ikna etmek bizi dövecek.
Abi değilim koyayım, ikna etmeye çalış.
Bak bizi Mami bizi
Oy verek Mami.
Tamam.
döverek ikna edecek ya. Kes.
Mami.
Ben miyim? Kes abi.
Ee sen vampirsen.
Yok bir dakika.
Sen
Bir
Yok daha sen
vampirsen.
dakika kanka.
de aynı şekilde.
Sen vampirsen.
Bir dakika kesme, bekle.
Sen de aynı şekilde.
Sefa bir dakika kesmesin. Bir dakika kesme kanka. Aranızda bu şekilde anlaşma yapıp da yok ben öyle olursa böyle atlarım falan filan. O yüzden belki de beni söyledi.
Ama bir şey diyeyim mi ortak?
Bana dedi ki sen dedi
Kanka yok ya.
Yemin ederim bu, benim, benim kese hiç aklıma gelmedi.
O şu an aranızda kanka koalisyon kuruyorsunuz.
Ben, ben bunlardan biri.
Bak hanginiz köy?
sen de ikna et adamı. Adama vaatte bulun de ki adama ben vampirsem seni
Tamam bir şey söyleyeceğim.
Kanka ben bak
Bak kardeş bir şey.
atlattırmayacağım de.
şuramda serum bak.
Hı.
Emoş önemli değil biliyorum.
Şuramda serumun şeyi var.
Şunu söyleyeceğim.
Eledik eledik sus gitsin vampir.
Yok ben hele ben.
İkimiz de tertemiz çıkak. Normal atlamana bile gerek kalmasın. Tamam.
Yok tamam.
Orası.
Şunu söyleyeceğim kanka sadece. Sadece şunu söyleyeceğim.
Bu mu lan yoksa? Çok şaşırırım.
Sadece şunu söyleyeceğim.
Eğer Emre öyle bir şey yaptıysa.
Hanginiz köylüyse hanginiz vampirse hiç önemli değil kanka.
Ben
Seçim seçersiniz, düşeriz düşmeyiz o önemli değil.
hazır mı?
Çıkar gideriz.
Oylama bitti mi?
Oylama bitti, kesin artık.
Bir dakika.
Kesin ağlaya ağlaya git.
Ben mi?
Kesin.
Ha, hüngür hüngür ağlaya ağlaya git. Yaslan.
Kesin.
Ağlaya ağlaya gideceksin. Sen
Aranızda hanginiz oynadıysa çok iyi oynadı. Hanginiz oynadıysa çok iyi oynadı.
ciddi misin?
Bak bir şey söyleyeceğim.
Abi ya.
Kesmeden önce gelin.
Yemin etmeyeyim.
Son kararınızı verin.
Hayatım.
Bak o diyorum. Son kararını ver. Sen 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 ya da doğru düzgün bir karar vererek vampiri bulak.
Oylama bitti. Seni bulduk.
Oylama bitti. Bulduk.
Ben vampirim değil mi?
Kandıramazsın.
Sizin a**ın kim boku yediniz.
Ağlaya ağlaya git sen. Çek çek sen çek.
Evet. Söyle.
Kayda git, kayda git. Koş yanına koş.
Gözüm.
Koş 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 yanına git.
Gözüm. Ananı hanginiz vampir o?
Kim lan vampir?
Puh.
Ya senin ben şerefini s**. Gerçekten vampir misin lan?
Siz var ya, siz oyun biliyorsanız bak.
Yemin ederim ben de değilim.
Ne yemin?
Zoru, çocuğumun üzerine yemin ederim.
Ben de yemin ederim değilim. Ee
Oğlum.
Siz vampirse, siz hanginizseniz çocuğum siz bu oyunu oynamayın abi daha. Bu oyunu oynamayın. Vampiri gerçekten buldunuz, vampirdim.
Allah ben değilim.
<laughs>
Amına koydum.
Aa!
Normal kay.
Köylüler kazandı.
Beyinlerini yakıyordum. Yakıyordum da beyinlerini çok mınım kaldıydı. Baktı kendini ikna edeceğim,
Bak bak.
Bak bak bak.
beynini çalmaya başladım. Yok yok mami mami dediler. Yoksa yemin ederim bir beş dakika daha verseler amına koydum.
Çocukluktan beri beraberik. Onun gülüşünü, konuşmasını, her şeyini biliyorum. Beni elemedi ki Mami elemesin diye Murat abi araya gitti. İkimiz de köylü. İki köylü kazandılar.
Aa!
Seni eleseydim Murat abinin tüm okları bana dönecekti. Onu biliyordum. Murat abi eleyim bunların beynini yakayım dedim.
Sen bunun ikisini havada götürdün. Benden götüremedi değil mi?
Kanka ben seni nereden anladım biliyor musun?
Benden dolayı götüremedi.
Nerede?
Arkadaşlar efsane bir videoydu.
Üç oyunu verin.
Ne?
Bu videoya eğer yüz bin like gelirse bunu gölün üstünde oynayacağız.
Abi seni elemem lazım. Beyinlerini yakmak.
Gölün üzerinde daha yüksek bir yerden düşmeli olacak.
Amına koyayım gene öldürecek bizi.
Efsane olacak. yüz bin like gelsin. Yorumlara da yazın arkadaşlar. Serinin devamında hangi YouTuber'ı konuk alalım bu videoya? Daha kalabalık olalım. Gölün üstünde oynayalım böyle vinçle yuvarlak bir şeyde. Köylü vampir göl üstünde gelsin diyorsanız like butonu çökertin. Şuradan kanala mutlaka abone olun. Şuradan da videolarımızı izleyin. Hepinizi seviyorum sevgiler.